Öğrenciler istedikleri liseye gidebilmek için ter döktü. Milli Eğitim Bakanlığı'nca liselere geçiş sistemi kapsamında 8. sınıf öğrencilerinin katıldığı merkezi sınav yapıldı.
Elimizden geleni yaptık. Şimdi karşılığını almayı bekliyoruz inşallah. Ya bundan sonraki hayatımda daha çok çalışmayı düşünüyorum. Daha çok odaklanıp daha iyi yerlere gelmeyi düşünüyorum.
İki oturum şeklinde yapılan sınava öğrenciler bu yılda kendi okulunda girdi. Saat 9.30'da başlayan ilk oturumda öğrencilere 50 soru için 75 dakika süre verilirken ikinci oturumda ise 40 soru için 80 dakika süre verildi.
Yine heyecanlıyım, stresliyim, aşırı kaygılıyım. Yani inşallah sınavı başarılı bir şekilde geçerim.
Sınav öncesi öğrenciler ve velilerin de heyecanlı bekleyişi hakimdi.
Çok heyecanlıyız. İnşallah başarıların devamını dileriz. Hayırlısıyla istediğimiz emellere ulaşmayı nasip eylesin. Allah'tan bütün çocuklarımıza tabii ki başarılar dileriz her zaman için.
Heyecanlıyım. Bu sene yaptığım hataları bir dahaki sene yapmamayı düşünüyorum. Daha çok çalışıp üniversitede daha iyi yerler kazanmayı planlıyorum.
Hazırlandık. Yani bu süreçte test çözdük, kitaplar bitirdik. Heyecan var tabii ki de. Hakkımızda hayırlısı. Bundan sonra hedefim tabii ki de var. Yani hocalar da zaten başta dedi. Bu işe başlamadan önce hedef koyun diye kendinize. Var yani.
Çocuklarıyla birlikte gelen veliler tedbirler kapsamında okul bahçesine alınmazken dışarıda dualarla onlara destek oldu.